Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün art 26m cihazlarında veya art kart okuyucu cihazlarda buzzer süresi ve burada kontak süresini nasıl ayarlarsınız, bundan bahsedeceğim. Öncelikle sunucumuzun üzerinde Perio TCP Reader diye bir yazılım var. Bu yazılımı açıyoruz. Buraya cihazın IP adresini giriyoruz. Bakın şurada. Haberleşme şifresi otomatik geliyor. Bağlan butonuna tıklıyoruz ve cihaza bağlanıyoruz. Bağlan butonuna tıklayarak. Farklı bir cihaza geçeceksek bağlantıyı kes butonuna mutlaka tıklamamız lazım. Bunu bilelim. Bağlan butonuna tıkladık. Cihaza bağlandıktan sonra bakın şu mesaj tipi burada butonla kapı açıldığı zaman buton şuradan seçebiliyoruz butonu veya farklı. Biz butonla kapı açıldığında buzzer ötmesini istiyoruz. Bunu buzzer süresini sıfırlayabiliriz burada. Bakın sıfırladık. Gönder deyip gönderebiliyorsunuz. Transistör süresi ise bunun röle süresidir. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Biz transistör süresini 4000'de, buzzer süresi 500'deydi. Bunu sıfır yapacağız. Buzzer süresini bakın burada yetkisiz, mesela yetkisiz bir kart okunduğu zaman buzzer'ı da kapatabiliyoruz yine ki kapattık. Transistör süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yetkisiz kart okunduğunda buzzer 1500'de kalsın demişiz biz burada bu örnekte. Yine siz bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yetkisiz terminal ekranı oluyor. Giriş yetkiniz yok diye uyarı versin diye burada işaretlemişiz. Ekran uyarı mesajları tabi altında bu arada. Butonla kapı açıldığında bu ekranda mesela buzzer süresini 0 yapmışız ve göndermişiz. Başarılı geçiş ekranı, bu da yine 0 yapmışız. Kart okutulduğunda kart yetkisi varsa transistör süresi ayarlamışız. Buzzer'da 0 yapmışız. Bunları bu şekilde ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buradan nasıl yapıldığını göstermek istedim kısaca. Yani yapacağımız işlem şu. Tekrardan özetleyeyim sizlere. Öncelikle bu TCP Reader programını açıyoruz. IP adresimizi buraya giriyoruz. IP girdikten sonra bağlana tıklıyoruz. Haberleşme şifresi vesaire geliyor. Ekran mesajları altında mesaj tipini buradan seçebiliyoruz. Yani hepsi ayrı. Butonla kart açıldığında, kart yetkisiz olduğunda veya kart yetkili olduğunda başarılı geçiş ekranı. Bunların her birinin transistör süresini buradan deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Şuradan buzzer süresini sıfırlayıp gönder deyince biter. Daha sonra bağlantıyı kes dersiniz. Fakat bu işlemi yapmadan önce hizmetler altında servis var. Alet Perio'nun bir servisi. Onu kapatmanızı öneririm. Kapatmadan bazen yapamayabiliyorsunuz. Deneme yanılma yoluyla bu ekran altında ulaşabilirsiniz.